Merhaba arkadaşlar. Adnan Gündoğdu, Wikifinans'ın kurucusuyum arkadaşlar. Şimdi yoğun bir gündem ve yoğun gündem arasında bir de sürüyle bilançoları var arkadaşlar. Wikifinans Kulüp olarak biz hiç kimseye tips or hot vermiyoruz. Sadece bilgi paylaşarak insanların ekonomik, finansal bilgi seviyesinin yükselmesine katkı sağlıyoruz arkadaşlar. Yoğun gündem derken Amerika'da biliyorsunuz şu anda dünya gündeminde Venezuela, Grönland, İran meselesi, Ukrayna meselesi, hükümetin kapandı, kapanmaması meselesi, Fed Başkanı'nın Mayıs'ta süresi bitiyor, yeni Fed Başkanı atanma süreci ve Yüksek Mahkemenin Trump'ın vermiş olduğu Nisan ayındaki gümrüklerle alakalı kararı bekleniyor arkadaşlar. Bütün bunlar olurken bir yandan da İran'da hareketlilik var ve İran süreci devam ediyor. Müzakereler devam ediyor. Cuma günü herhangi bir anlaşma sağlanamadı ve müzakere devam ediyor. Geçtiğimiz hafta neler yaşandı? Hepiniz biliyorsunuz. Kripto çalkalandı. 60 bine kadar düştü. Yazılım şirketleri yoğun satış altındaydı. Birçok yazılım şirketi çok fena şekilde günlerce düştü arkadaşlar. Bütün bunlar yaşanırken 3 tane büyük şirketin CEO'su açıklama yaptı. Yapay zekanın yazılım şirketlerine zarar vermeyeceğini, daha da geliştireceğini ve gelişmesine katkı sağlayacağını gibi ifadeler kullandılar. Şimdi bununla alakalı salı, çarşamba, perşembe yoğun satış yiyen borsa aşırı satış bölgesine gelmişti ve birçok insan yapmışsa eğer kaldıraçlı işlem ya da yapmışsa eğer açığa satış işlemleri Cuma günü hepsi tersine döndü arkadaşlar. Ve bu hafta birçok şirketin yine raporu var. Burada bizim dikkatimizi çeken Pagaya var pazartesi günü açılış öncesi. Salı günü kapanış sonrası Robinhood var arkadaşlar. Salı günü açılış öncesi Oscar var.
Çarşamba günü kapanış sonrası AppLovin var. Bu önemli. AppLovin çok zarar gördü bu yazılım şirketleri meselesi ve açılan bir dava vardı. O süreç devam ediyor. Ve çarşamba günü açılış öncesi Vertiv var. Bizim Wikifinans takip listesinde olan şirketlerden. Perşembe günü çok önemli. Açılış öncesi Nebius var arkadaşlar. Burada listede olmayan Ondas var. Bakalım birlikte göreceğiz. Şu anda şirketler 3 aylık raporlarını yayınlıyorlar arkadaşlar. Evet, geçtiğimiz hafta yoğun satış yiyen borsa Cuma günü Nasdaq 100 endeksi 2.18% arttı. Dow Jones rekor kırdı. 50 bini geçti arkadaşlar. Trump demişti Dow Jones'u 100 bin yapacağız. Bunu birlikte göreceğiz. Önümüzde seçim var. Kasım ayında seçim var. Seçim öncesi volatilitenin yüksek olacağını düşünüyoruz. Bunu hep birlikte göreceğiz. Eğer İran meselesi anlaşma sağlanırsa, Ukrayna savaşı biterse, Fed Başkanı piyasanın istediği gibi yönde hareket ederse güzel bir 2026 olabilir ya da olağanüstü gelişmeler olursa anında piyasa tepki veriyor biliyorsunuz. Artı büyük şirketler rapor açıkladı. Büyük şirketler 600 milyar dolar civarında sermaye harcaması yapacağını ve teknolojiye, yapay zekaya yatırımlarının 2026'da devam edeceğini belirttiler. Bunu hep beraber gördük. Bunların hepsi enerji harcamaları, data center harcamaları. Bu da hangi şirketlere yarayacağını siz biliyorsunuz. Biz Wikifinans Kulüp olarak 120 tane hissemiz var arkadaşlar. Yapay zeka, teknoloji, drone işi, otonom işi, sağlık sektörü ve uzay hisseleriyle alakalı muhtelif 120 tane hissemiz var arkadaşlar. Bunları takip ediyoruz. Aşırı alıma gelenleri belirliyoruz. Aşırı satıma gelenleri belirliyoruz. Şimdi sizlere seçtiğim 18 tane hisseden bahsedeceğim arkadaşlar. Birlikte inceleyelim. Ondan önce Nasdaq 100 endeksinin bir grafiğini göstereyim size arkadaşlar. Bakın burada en yüksek zirveyi yapmıştı.
29 Ekim 2025'te bu seviyeyi şurada 28 Ocak'ta yaklaşmıştı ama burayı kıramadı arkadaşlar. Sanki böyle bir konsolide bölgesi olmuş gibi bu bantta geziyor. Ve Perşembe günü bu bantın altına düşmüştü ki Cuma günü gelen yoğun alım endeksi 2.18 yukarıya taşıdı arkadaşlar. Bakın RSI 29'a kadar düşmüştü. Hacim mumu da çok güzel. Şu anda bu acaba çarşamba, perşembe aşırı satış yapan insanların işlemlerini kapatmak amacıyla mecburen alış yaptılar da mı yükseldi? Bunu yarın hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Umarım öyle değildir. Yukarı doğru hareket başlamıştır ve şu en yüksek zirvesini geçer mi geçmez mi birlikte göreceğiz arkadaşlar. Birinci hissemiz Amazon arkadaşlar, 213 milyar dolar gelir açıklamasına rağmen piyasa ters tepki verdi ve %10'a kadar düşmüştü. Sonra seans içerisinde 5 nokta küsür de kapattı arkadaşlar. Bakın burada gap bırakaraktan boşluk bıraktı. Sebebi de 200 milyar dolar CAPEX harcaması yapacağından dolayı, yani sermaye harcamalarını yapay zekaya arttıracak, teknoloji altyapısını arttıracak ve bunu da kısa zamanda kâra dönüştürebileceğini söylüyor CEO'su. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu anda RSI aşırı satış bölgesinde 28'de. Buradan dönerse bunu birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hep beklemiştik 220 seviyesinde alım fırsatı verir mi diye ve aşağı saldı kendisini. Tekrardan toparlayacaktır diye ümit ediyoruz. Bakın 200 EMA'nın altında şu anda. İkinci hissemiz AppLovin arkadaşlar. AppLovin çok sert satış yedi. 200 EMA'nın altında. Bakın bu da gap bırakarak aşağıya gitti. Ve Cuma günü güzel bir yükseliş yaptı. Güzel bir hacimle RSI döndü arkadaşlar. MACD henüz dönmüş değil. Ama bakın burada sanki çekiç mumu bırakaraktan Cuma gününü kapattı. Pazartesi günü birlikte göreceğiz. Çarşamba günü de raporu var arkadaşlar. Şuradaki bıraktığı gap'ı tahminimiz kapatabilir. Tabi bilemiyoruz. Borsada kimse bir dakika sonrasını bilemez arkadaşlar. Biliyorum diyen yalan söyler. Herkesten duyduğunuz tipslerle hareket etmeyin ve kendi analizinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Evet. Üçüncü hissemiz AST Spice Mobile. Bakın bu da SpaceX'in halka arz meselesi var Haziran'da. Çok güzel bir yükseliş yapmıştı. Bu da geçen haftaki düşüşten nasibini almıştı ve şu anda RSI dönmüş durumda ve güzel bir hacim gelmiş ve düşüş trendini kırmıştı. Yükselişi devam edecek mi? Şu anda 50 EMA'dan dönmüş gözüküyor arkadaşlar. Birlikte göreceğiz. Sonraki hissemiz, evet, AVGO, Broadcom, biliyorsunuz Google'un bilançosundan sonra bu da çok güzel bir şekilde yükseldi. Çünkü büyük şirketler harcamalarını Avgo'ya, Broadcom'a aktarıyor arkadaşlar. Bu da şu anda 200 EMA'ya değmişti ve buradan güzel bir yükseliş geldi. Bakın MACD burada kıvırmış. Kırmızıyı alttan kesiyor. RSI dönmüş. Yükseliş trendi başlamış mı başlamamış mı bunu birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sonraki hissemiz, geçen hafta panikle işlem yapanlar yanlış yaptılar arkadaşlar. Borsa ile alakalı eğer ki sabrınız yoksa, panikle hareket ediyorsanız borsada yatırım yapmak size göre değildir arkadaşlar. Siz borsa yatırımcısı olamazsınız. Neden? Borsalar nedir diye bir güzel bir paylaşım görmüştüm. Onu size söylemek istiyorum. Sabırsız insanların sabırlı insanlara para transferi yaptığı yere borsa denir arkadaşlar. Çok güzel bir cümle. Siz ne aldıysanız aldığınız şirketin ne yaptığını biliyorsanız ve şirket faaliyetine devam ediyor, bundan eminseniz piyasanın panikle yaptığı satışa katılmayın arkadaşlar. Sabredin, bekleyin, mutlaka dönecektir. Constellation Energy hissemiz nükleer enerji işi yapıyor. O da Trump'ın bir cümlesiyle alakalı düşmüştü.
Şirketler kendi enerji yatırımlarını kendileri yapsın demişti. Böyle bir düşüş yaşadı ama şu anda bakın RSI aşırı satış bölgesinden döndü. MACD kıvırmış ve çok güzel bir hacim gelmiş Cuma günü. Umarım eski seviyesine dönecektir. Bakın buradaki seviyesi 360 dolar civarıydı 5 Ocak'ta. Ve bir ay sonra şu anda dip seviyelerde. Tekrar bu seviyelere gelirse ne kadar para kazanılabilir? Bakalım. %37 şu andaki Ocak ayındaki bir ay önceki seviyesinden %37 aşağıda arkadaşlar. Birlikte göreceğiz. Evet, EOSE Enerji bu da 2 Ocak'ta çok güzel bir yükselişe başlamıştı. %54 kadar yükselmişti arkadaşlar. Sonradan bir satış dalgasıyla bu da aynı şekilde etkilendi. Bakın ama şu anda 200 EMA'ya değdi ve buradan güzel bir hacim geldi Cuma günü. Çok da güzel yükseldi. Bakın burada şu hareketi yapabilir. Yapar mı yapmaz mı? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Eğer şunu yaparsa çok güzel bir Wikifinans'ın V'sini oluşturup böyle bir yol izleyebilir. Bunu birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sonraki hissemiz Nebius. Evet, Perşembe günü seans öncesi rapor açıklayacak arkadaşlar. Yatırımlarına devam ediyor Amerika'da data center işlerine. Bakın şurada büyük bir gap vardı. Acaba bu düşüş dalgasında burayı kapatacak mı diye beklerken oraya kadar inmedi arkadaşlar. Şurada bir gap var biliyorsunuz. Ama Cuma günü çok güzel bir yükseliş yaptı. %16 civarında. Hacim de güzel geldi. RSI'yi buradan döndü. MACD de bakın mavi burada kıvırmış. Tekrardan yükselişine devam eder mi etmez mi birlikte göreceğiz. Bu da Perşembe günü bilançosunu güzel açıklarsa şöyle bir hareket yapabilir mi arkadaşlar? Birlikte göreceğiz. Şu anda ikili dip yapmış gibi gözüküyor. Wikifinans'ın V'sini umarım birlikte görürüz arkadaşlar. Sonraki hissemiz Evet, Oklo enerji firması arkadaşlar. Bu da Cuma günü çok güzel yükseldi. Daha önceden zirve rakamı 192 dolara çıkmıştı arkadaşlar. Cuma günü düşen trendini kırdı. Şurada bakın. Biraz daha yakınlaştırayım. Güzel bir şekilde kırdı. RSI döndü. MACD mavi çok güzel kesti arkadaşlar. Şurada bir ikili dip pozisyonu olabilir. Şu seviyeden aynı şekilde şöyle bir hareket yapabilir arkadaşlar. Yapar mı yapamaz mı birlikte göreceğiz. Umarım yapar. Herkes de yatırımcısı olan Oklo hisse sahibi olanlar kazanır arkadaşlar. Evet, sonraki hissemiz Ondas. Evet, Perşembe günü rapor yayınlanacak. Çok güzel işler yapıyor. Yeni bir anlaşma yaparsa çok güzel bir tepki verebilir arkadaşlar. Bunu birlikte göreceğiz. Şurada bakın 100 EMA'dan dönmüş gibi gözüküyor. RSI dönmüş. MACD henüz dönmemiş. Bakalım eski zirvesi 15 dolar. Bunu tekrar geçer mi? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Rapor güzel gelirse güzel bir tepki verebilir. Perşembe günü göreceğiz birlikte. Evet, Rocket Lab aynı AST Space Mobile gibi Haziran'daki SpaceX'in halka arzından dolayı pozitif haberlerle çok güzel bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Bu da bir satış yemişti ama Cuma günü çok güzel bir yükseliş yaptı. Burada bakın RSI dönmüş, MACD henüz dönmüş değil. Hacim çok güzel. Şurada düşen trendini kırmış. Şurada bir destek seviyesi vardı. Bunun üstüne tekrar kalırsa pazartesi günü buradan yükselişine devam edebilir. Eder mi edemez mi birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sonraki hissemiz Tempus. Tempus çok volatil bir hissedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cuma günü o da güzel bir yükseliş yaptı. 200 EMA'nın altına düşmüştü. Ama bakın burada RSI'yi dönmüş. MACD çeviriyor kendini. Cuma günü güzel bir hacim gelmiş. Düşen trendini kırmış. Burada bakın bir ölüm vuruşu olmuştu. 50 EMA 200 EMA'yı yukarıdan aşağıya kesmişti ve hisse çok güzel bir şekilde aşağıya düşmüştü arkadaşlar. Tekrar şu seviyeye gelirse, arkadaşlar Burada bakın ikili dip seviyesi, şu seviye buraya geldiği zaman buradan tekrar şu hareketi yapar mı? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Tempus bizim takip listemizde. Evet, sonraki hissemiz Zeta Global. Bir aydır bekliyor idik. Bir gap bölgesi vardı arkadaşlar. Orayı kapatacak mı kapatmayacak mı diye ve nihayet kapattı orasını ve satış dalgasıyla bu da düşmüştü. Cuma günü bu da toparladı. RSI döndü. MACD bakın mavi alttan kesmiş. Pardon, stokastik. Bu MACD burada. Bu da dönerse ve umarım yükselişini başlar. Şurada bakın bir gap seviyesi vardı. Şurası ve burayı kapattı. Bakalım nasıl devam edecek, birlikte göreceğiz arkadaşlar. Cuma günü güzel bir hacimle yükseldi. 5.6 ve kapanış sonrası da yükselmeye devam etmiş. Pazartesi günü birlikte göreceğiz. Clean Spark Cuma günü %21.89 yükselmiş arkadaşlar. Kapanış sonrası da herhangi bir işlem, yani işlem derken artı eksi yönde olmamış. Birebir aynen kapandığı gibi kapanmış. Bakın burada RSI dönmüş. Hacim çok güzel. MACD de dönerse bakalım birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sonraki hissemiz IREN arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta rapor yayınladı. Raporun yayınladığı gün kapanışta eksi 11'di. Kapanış sonrası eksi 25'lere kadar düşmesine rağmen seans açılır açılmaz bir aşağı doğru saldı. 36 doları gördü ve tekrardan toparladı arkadaşlar. Ama 44 dolara kadar çıkmasına rağmen tekrardan bir düşüş yaşandı. Gün içinde zirve rakamdan kapatmadı. İren'le alakalı şöyle bir durum söz konusu olabilir. Borsada kimse bilemez, biliyorum diyen yalan söyler. Sadece grafik üzerinden bilgi paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. Şurada bakın MACD henüz dönmüş değil. RSI'yi de çevirir gibi duruyor. Şurada bir destek seviyesi var. Pazartesi günü bakalım nasıl bir yöntem izleyecek. Buradan 200 EMA'ya değmişti. Buradan yükselişine devam edecek mi? Ya da şuradaki destek seviyesine kadar inip buradan mı yükselişine devam edecek? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sonraki hissemiz Cipher Mining. Bu da bizim takip listemizde. Cuma günü yaklaşık %16 yükseldi arkadaşlar.
Evet. Bakın RSI 30 küsürden 31'den dönmüş arkadaşlar. Cuma günü de güzel bir yükseliş yaptı. 200 EMA'dan dönmüş gibi duruyor. Döndü mü dönmedi mi, nasıl yol izleyecek? Bakın hacim güzel. Düşüş trendi kırılmış. Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sonraki hissemiz SoFi Teknoloji. Bu da düşüşten nasibini almıştı. Baya bir aşağı seviyelere kadar inmişti arkadaşlar. Cuma günü %7 yükselmiş ve kapanış sonrası da yükselmeye devam etmiş. Şurada bakın bir destek seviyesi var. Bu destek seviyesinden altına düşmüştü ve Cuma günü bunun üstünde kapattı. RSI dönmüş durumda. MACD de çeviriyor gibi. Bu hafta göreceğiz bunu. Eğer ki şuradaki seviyelerine, yani bir ay önceki seviyelerine gelecek olursa güzel bir hacim var. Ne kadar var o seviyesine kadar bakalım. Ocak seviyesine gelirse yaklaşık %30'luk bir kazanç olabilir. Olur mu olmaz mı birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, son iki hissemiz Robinhood arkadaşlar. Kripto düştüğü için bu da nasibini aldı. Kripto biliyorsunuz 100 küsür binlerden 60 bine kadar düştü arkadaşlar. Ve Cuma günü o da toparladı. Robinhood ne aşamada bakalım. Cuma günü %13.95 yükselmiş. Bakalım. Evet, RSI aşırı satış bölgesi %14'e kadar düşmüş arkadaşlar. 200 EMA'nın altına gitmiş. Ve bakın düşeni de kırmış burada. Hacim de güzel. Bakalım tekrardan eski seviyesi ne gelirse, bir ay önceki seviyesi 123 dolar. Şu anda 80 dolar. Eğer ki Ocak seviyesine gelirse güzel bir işlem yakalanmış olabilir arkadaşlar. Son hissemiz UiPath arkadaşlar. Bundan da bahsedip videoyu sonlandıracağım. Cuma günü %6.71 yükselmiş. Bakın bu da aynı şekilde RSI dönmüş, MACD'yi çeviriyor ve güzel bir hacim gelmiş arkadaşlar. Düşeni kırmış.
Umarım yükselişine devam eder. Bunu hep beraber birlikte göreceğiz arkadaşlar. Baştan da dediğim gibi Wikifinans olarak biz tips or vermiyoruz. Sadece bilgi, grafik paylaşaraktan insanların kendi analizini yaparaktan yatırım yapmasına imkan tanıyoruz arkadaşlar. Eğer ki eğitim almak isterseniz WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Şu anda 42 kişi borsa eğitimi aldı. 10 saatte çok sade bir şekilde izah ederekten analizimizi yapıyoruz arkadaşlar. Kendi analiz tekniğimizi, sistemimizi kuruyoruz. 4 saatte uygulama yapıyoruz ve insanlar evlerinde kendi başlarına, tek başına yatırım yapabilip, analiz yapabilip karar alıyorlar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese bereketli kazançlar, iyi günler dilerim.